Trigonometri sıralama soruları 1. Bu videomuzda trigonometri konusundaki sıralama sorularını bir örnek üzerinden inceleyeceğiz. Örneğimize bakalım. A eşittir sinüs 40 derece, B eşittir sekant 40 derece, C eşittir tanjant 40 derece olduğuna göre A, B ve C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Trigonometri konusundaki bir sıralama sorusuyla karşılaştığımızda ilk olarak verilmiş trigonometrik ifadelerin hepsinin birinci bölgede olduğundan emin olmalıyız. Birinci bölgede olmayanları birinci bölgeye çevireceğiz. Ki burada sinüs 40 derece, sekant 40 derece, tanjant 40 derece hepsi birinci bölgede. Birinci bölge dediğimiz 0 ile 90 derece arasıdır. Burada hepsi birinci bölgede olduğuna göre birinci bölgede sıralama ile ilgili kurallarımız net bir biçimde mevcuttur. Bu sıralama sorularını geometrik olarak da çözebiliriz ama geometrik yaklaşımlar bazen karar vermesi oldukça zorlu durumlar karşımıza çıkartabilir. O yüzden burada var olan kurallar üzerinden sıralamaları gerçekleştirmek çok daha mantıklıdır. Bununla ilgili konu anlatımının linkini yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan detaylı bir biçimde geometrik yaklaşım dışındaki sıralama fikri neymiş bakabilirsiniz. Şimdi sorumuza bakacak olursak, öncelikle sinüs ve tanjant arasında ikisinin içerisindeki açılar aynıysa her zaman tanjant büyüktür. Tanjant 40 derece, sinüs 40 dereceden büyüktür. Tanjantın içerisindeki açı bu konuştuğumuz birinci bölge için. Tanjantın içerisindeki açı sinüsün içerisindeki açıdan büyükse tanjant her zaman büyüktür. Eşitse yine tanjant büyüktür. Tanjant 45 dereceye geçmişse içerisindeki açı bütün sinüslerden büyüktür. Çünkü tanjant 45'ten sonra birden büyük değerler üretmeye başlar. Sinüs ise her zaman eksi 1 ile 1 arasında değerler üretir. Bu temel fikirler üzerindedir sıralama fikirleri. Ki burada şu an biz anladık ki C büyüktür A. Şimdi geldik sekant 40 dereceye. Sekantla ilgili sıralamalarda bunu sin ve kosa çevirerek ilerlemek çok daha sağlıklıdır. Sekant 40 derece 1 bölü kosinüs 40 derecedir. Kosinüs 40 dereceyi düşündüğümüzde bu birden küçük bir değerdir. Çünkü kosinüs 0 1'dir ve kosinüs 90 dereceye doğru küçülerek ilerler. Kosinüs 40 derece birden küçüktür. 1'i birden küçük bir şeye bölersek, mesela 0.5'e bölelim, cevap 2 çıkar. Örnek olsun diye söyledim. Kosinüs 40 derece burada birden küçük olduğu için 1'i birden küçük bir şeye bölersek birden büyük sonuç çıkar. Anladık ki bu sekant 40 derece birden büyük. Sekant 40 derece birden büyükse tanjant 40 derece birden küçük bir değerdir. Sinüs 40 derece birden küçük bir değerdir. Bu nedenle tanjant 40'ın birden küçük olduğunu şuradan anlıyoruz. Tanjant 45'te 1 eder ve tanjant 90 dereceye doğru büyüme eğilimindedir. O yüzden tanjant 40 birden küçüktür. Tanjant 40 ve sinüs 40'ın birden küçük olduğunu anladığımızdan dolayı en büyük olanın B olduğunu anladık. B büyük, C büyük, A buradaki bizim sıralamamızdır. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.